Dünya maalesef saydığın batı ülkeleri bu dengesizliği en doruk noktada yaşayan ülkeler. Bu taksimatı doruk noktada, işte o mortgage krizinde aslında Amerika uyanamadı. Çok yanlış bir kulvarda yine kapitalist mantıkla işi çözmeye çalıştı. Çözmesi mümkün değil. Ne yaptı? Para bastı, halka dağıtalım dedi. Dağıtalım dedi ama ne yoluyla? Banka yoluyla. Ya zaten işin bereketini götüren bunlar. Sülük gibi hemen bunlar. E sen buna veriyorsun, gene millet soyuluyor. Öyle değil. Direkt olarak eğer o piyasaya arz ettikleri meblağı vatandaşa doğrudan devlet vermiş olsaydı, vallahi de billahi Amerika %50 bunalımını atlatacaktı. Şimdi %70 geriye gitti. Hepsi iktisatçı. Sen kim iktisat kim ya? Kafasız herifler. İzah edeceğim. Benim konuştuklarım tamamı doğru. Ben izah edeceğim. Ekonomi bireylerin omuzlarında yükselen ekonomidir. Birey olmayan ekonomiden ekonomi olmaz. Aa, birisi imparator olmuş. Ulan oğlum öteki çöp gibi kalmış aşağıda. Kapitalist bir adam işte var 10 bin tane, 20 bin tane. Ama 200 milyon burası. 10 bin, 20 bin, 100 bin kurtarmıyor. Ne kurtaracak? O 200 milyon insanın eşit şartlara sahip olarak sahip olduğu mali imkanlar onları kurtaracak. Amerika'yı bu kurtarır. Avrupa'yı bu kurtarır. Uzak Doğu'yu bu kurtarır. Bizim Orta Doğu'muzu bu kurtarır. İslam ülkelerini bu kurtarır.